Merhaba. on dört Mayıs seçimi sonuçlandıktan bu tarafa devam eden bir kriz var. Can Atalay krizi. Can Atalay, Türkiye İşçi Partisi'nden milletvekili seçildiği halde hala içeride tutuluyor. Can Atalay'ın aday olmasında ve seçilmesinde Yüksek Seçim Kurulu bir sakınca görmemiş, aday olmuş, seçilmiş ve meclise girme hakkı kazanmış. Ama buna rağmen hala içeride tutuluyor olması olacak şey değil. Nitekim Anayasa Mahkemesi bu konuda verdiği kararda dedi ki bu uygulama, Can Atalay'ın hala içeride tutuluyor olması siyaset yapma hakkının, seçilme hakkının ihlalidir. İki kez verdi bu kararı. Ve ikinci kez verdiği kararda bu yönde oy kullanan üyelerin sayısı da arttı üstelik. Ama bilindiği gibi Kasım ayının ilk günlerinde, ilk haftasında Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi bu Atalay hakkındaki mahkumiyet kararını vermiş olan on üçüncü İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi'nin kendisine gönderdiği karar üzerine bir karar verdi ve Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu ihlal kararını tanımadığını ilan etti. Hatta Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusunda bulundu. Bu görülmüş bir şey değil. Görülmemiş bir kriz. Ve bu noktada e, yapılan değerlendirmeler, iktidar cenahından yapılan değerlendirmelere baktığımız zaman yine hukuk tanımazlığın yeni örnekleriyle karşılaştık. Cumhurbaşkanı çıktı dedi ki o da yüksek mahkeme, o da yüksek mahkeme. Yani böyle bir mantıkla bu konu ele alınabilir mi? Anayasanın kurduğu bir sistem var. Ve anayasada ilgili maddesinde deniyor ki yüksek mahkemeler arasında bir uyuşmazlık söz konusu olduğunda Anayasa Mahkemesi'nin kararı asıldır. Şimdi anayasa böyle diyorken bir temyiz mahkemesinin on üçüncü Ceza Dairesi'nin iki kez Anayasa Mahkemesi'ne karşı bir direniş sergilemesi hakikaten görülmemiş bir kriz. Ve bu krizin ne şekilde çözüleceği de halihazırda meçhul. İktidarın tutumu bu Yargıtay direnişinin arkasında olduğunu gösteriyor. Ve bu son kararla birlikte üçüncü Ceza Dairesi meclise gönderdi gereğinin yapılması için. Gereğinin yapılmasından kasıt Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesi. Şimdi meclis Anayasa Mahkemesi'nin kararına mı uyacak? Onun gereğini mi yapacak? Yoksa Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin kararının gereğini mi yapacak? Bir ikilem söz konusu. Esasen birçok muhalefet temsilcisinin, sözcüsünün de ifade ettiği gibi burada meclisin tamamına bir meydan okuma var aynı zamanda ve bu meydan okumaya karşı meclisin, milletvekillerinin iktidar muhalefet fark etmeden bir ortak tavır almaları icap ederken o Kasım başında patlak verdiğinde kriz, Yargıtay kararına tepki gösteren kimi A K P önde gelenleri Erdoğan'ın tırnak içinde attığı fırçadan sonra seslerini kestiler. Bir daha konuşmadılar. Dolayısıyla iktidar milletvekillerinden pek ümit yok gibi gözüküyor. Ama en azından muhalefetin, Millet İttifakı'nda seçimden önce bir araya gelmiş olan partilerin, işte İşçi Partisi'nin, DEM Parti'nin ve diğer meclisteki milletvekillerinin demokrasiden yana, millet iradesinden yana, seçim hakkından, seçilme hakkından yana bir tavır koymaları gerekir ki bu e, yargı darbesi olarak nitelenen e, kalkışma, meydan okuma ya karşı bir ortak tavır konulabilsin. Burada ifade etmek istediğimiz bir başka husus daha var. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi aynı zamanda on beş yirmi Temmuz sürecinde yapılan malum yargılamalarda verilen mahkumiyet kararlarının büyük bir ekseriyetinin onandığı adres. Ve bu onamalardan sonra birçok karar infaz aşamasına geçti ve bu kararlarla birlikte birçok ailenin düzeni bozuldu, birçok aile darmadağın edildi, birçok insan mağdur edildi. Eğer bugün Adalet Bakanlığı'nın son verdiği rakamlara göre beş yüz elli iki bebek hala zindanlardaysa bunun sorumlusu, sorumlularından biri ve başlıcalarından biri o anneleri hakkındaki mahkumiyet kararını onayan üçüncü Ceza Dairesi. Aynı şekilde hastaların, ağır hastaların, yaşlıların ve terörle hiçbir şekilde alakaları olmadığı halde terörle suçlanıp mahkum edilen on binlerce insanın bu duruma düşmesinin sorumlusu yine Üçüncü Ceza Dairesi. Ve gene acı bir şey, bu mağduriyetler konusunda Anayasa Mahkemesi de aslında göstermesi gereken duyarlılığı göstermedi. Ve bu konularda kendisine yapılan birçok başvuruyu geri çevirdi. Dolayısıyla işin bu cihetini de ifade etmek lazım ki gelinen noktanın ne kadar ibretamiz olduğunu daha iyi anlayabilelim. Demek ki hukuksuzluk bir yerde başlayıp silsile halinde devam ettiği zaman ve buna duyarsız kalındığı zaman böyle ağır krizleri doğuruyor. Onun için hep söylediğimiz gibi adalet diyorsak adalet herkes için olmalı. İstisnasız. Dünya görüşü ne olursa olsun, siyasi tercihi ne olursa olsun herkes adalet dediğimiz değerden istifade etmeli ve adalet birine işleyip birine işlemediği zaman orada gerçek manada bir adil sistem olduğundan söz edilemez. Onun için Can Atalay meselesi sadece Can Atalay meselesi olarak görülmemeli. Zindandaki bebeklerin, annelerinin, işte masum insanların, hastaların, yaşlıların meselesi de aynı bütünün parçaları olarak görülmeli ve bu hukuksuzlukların tümüne hep birlikte ortak bir dayanışmayla karşı çıkabilmeliyiz. Yaşananlardan çıkarmamız gereken en önemli ders bu olmalı ve tek adam rejimi bu tarz hukuksuzlukları, çifte standartları her gün, her an üretmeye müsait bir rejim ve bu rejimin bu yönünü de artık toplum anlamalı ve buna göre bakışını, duruşunu gözden geçirmeli ve hala durumun vahametinin farkında olmayanlar varsa onlara da Allah feraset, basiret versin diyerek şimdilik söyleyeceklerimizi tamamlamış olalım.